Bak aynı şimdi minval aynı gidiyor şu anda. Mevla Teala haramları, camileri kapattırdı. Evlerinize oturun bakayım dedi. Siz dükkanlarda rahat durmuyorsunuz. Ne namaza gidiyorsunuz, ne haramdan kaçıyorsunuz, ne faize kaçıyorsunuz, ne dükkanlarda müzik çalgı. Ya arkadaş marketine git çalgı. Ondan sonra tersine git çalgı. Nereye gitsen çalgı. Hep müzik, hep müzik, müzik. Ya bir tane ya İslam ülkesinde bir tane dükkanda ben Kur'an sesi dinlemedim ya, duymadım ya. Kur'an sesi duymadım ya. Ondan sonra niye ekonomi, niye altın yükseliyor? Niye dolar yükseliyor? Suçu bir yerlere bağlı. Bağlasan ne olacak ya? Türkiye'de suçu bir yerlere bağlasan ne olacak? Değil mi? Ne babalar gördük biz, kara olanlar gördük, babalar gördük, bilmem ne vatandaşlar gördük. Hep bir sürü reisler geldi geçti. Bak gene bela bitmedi. Zamlar gene bitmedi. Sıkıntı, bunalımlar, intiharlar gene bitmedi. Halbuki demek ki esas sebep ne? Bizim Allah ile kopukluğumuz. Elektrik gelmiyor buraya. Karanlıkta kalmışız. Kalbimiz karanlıkta. Hakkın nuru, neyin hak neyin doğru olduğunu hissedemiyoruz. Huzurun nereden geleceğini anlamıyoruz. Bakın önceden Kartal taksinin arkasına yazıyordu. Huzur İslam'da yazıyordu. O Kartal taksiye binenler şu anda jipe biniyorlar. Arkasında Huzur İslam yazıyor mu? Yazmıyor. Beyefendi jipe bindi şimdi. Önceden garibanlıkta huzur vardı. O zaman huzur İslam'da arıyorlardı o garibanlıkla beraber. Şimdi ağa oldular, zengin oldular. Evler, imkanlar, bilgisayarlar, internetler, şunlar bunlar envai çeşit sosyal yönde açıldık aklı sıra. Ne oldu? Besmele çekip camiye gitmeye utandık. Sohbete gelmeye utandık. Sahabe-i Kiram Resulullah'ın sünnetin canını verirdi. Biz sünnet değil, farzı yerine getiremez hale geldik. Millet olarak şu anda. Ben İsrail'e Allah-u Teala Cuma günü balık tutulmasını haram kıldı Mevla. Cuma günü tatil yapacaksınız. İbadetle meşgul olacaksınız. Tevrat okuyun, namazlarınızı kılın. Ben haftanın diğer günlerine bereketini vereceğim size buyuruyor Mevla. Ya inanmıyorsan o zaman tamam kafir ol. İnanıyorsan bu Allah sana bereketini vereceğim dedi ya. Aynı şekilde şimdi Müslümanlar bu dinleyenlerin hepsini alayına. Ya Allah-u Teala men teallemel ilme lillahi teala, kim Allah rızası için ilim yoluna çıkarsa tekeffelallahu bi rizki min hasül ahtesib. Mevla ben ummadıklarından rızkını açacağım diyor Mevla ya. Bunlar rızkı açılacak. İman ettin Allah ben rızkını vereceğim buyuruyor Mevla ya. Biz de düşünün mesela bir misal olmayalım mı? Efela ekun üsveten aleyk. Bir örnek olmayalım mı hep birbirimize karşı? Biz medreseye geldiğimizde benim babam iki evliydi. İkinci hanımdandık biz. Çok gariban. Çok camiden para topladık. Kitap yok, imkan yok. Oradan tarla bahçeden para çıkmaz. Çıkmıyor. Şey yok. İmkansızlık oluyor. Üç kardeş burada okuyorduk. Tırnağımız sürünce şalvarımız yağ gelir. İkinci giyecek şalvar yoktu ya. Arkadaşlar ödünç alırdık. O da verirse öyle. Yukarı tekrar geri geldik. Öyle fakirliğin tam dibini yaşadık. Mevla bu kadar Müslümanlar bak sohbet dinleyen cemaat verdi. Arabasını da verdi. Evini de verdi Mevla. Bak kaç yerlere sohbet yetiştiremiyoruz ya. Bundan daha büyük zenginlik olur mu? Aç mı kaldı? Ne aç kalması ya?
Kalmaz. Hiç kimse kalmaz. O Allah'a nasıl görmediğin halde iman ettiysen aynı Allah Celle senin çocuğun da rızkını verir Allah. E hoca efendim doktor lazım değil memlekete. Zaten memlekete merak etme. Biz ne kadar söylesek de 100 bin kişi bu sohbet dinlese 100 bin kişiden 10 tanesini zor buluyorsun. Merak etme, o diyenler hiçbiri de vermiyor zaten çocuklarını neredeyse. İslam gitti ortadan ya. Din kayboldu. Siz dünya her taraf doktor olsan olur. Her taraf avukat olsan olur. Her taraf mühendis olsan olur. Din iman gittikten sonra bak çocuğundan şikayet ediyorsun. Neye şikayet ediyorsun o zaman? Neden şikayet ediyorsun? Allah bu çocuğu sana bembeyaz kağıt gibi verdi ya. Tertemizdi. Neden kirlettin bunu?